Mobilya kavramını tasarımla birleştirerek uzun yıllar önce tasarımla sanayi sektörünü kombinleyen bir marka Koleksiyon Mobilya. Önce ev için mobilya tasarlayan marka, günümüzde ofisleri de yaşam alanlarına döndüren mobilyalar tasarlıyor. Marka dünyanın birçok farklı ülkesinden farklı tasarımcıyla çalışıyor.
Koleksiyonu farklı kılan aslında kurucusunun bir kere mimar olması ve en başından beri projelerde koleksiyon bir proje olarak ele alması ve bir sanayi kurulurken bu sanayiyi tasarıma hizmet etmek üzere kurması. Çünkü bunun genel örneklerinde sanayiye hizmet vermek için tasarım kullanılır ve tasarımla o sanayi beslenir. Buradaki amaç tasarım beslemek için bir sanayi kurmak oldu. Dolayısıyla tersine çalışan bir sistem oldu. Ve hep sanayimizi zorladık. Daha yapılamayacak şeyleri yapmak için uğraştık. Denenmemiş şeyleri denemek için uğraştık. Bunun başından beri 40 senedir, 72'de kuruldu. 40 senedir hep bir inovasyon, yenilik, yapılmış şeyleri bozmak, daha farklılarını yapmak, böyle bir iç çatışmayla yürüdü. Ve bu çatışma aslında geleneksel ve pazarın ihtiyaçlarına cevap veren bir mobilya firması olmaktan çıkarıp biraz daha kendisine ait bir çizgisi, bir düşüncesi, bir sözü olan bir marka haline geldi. Bunu sevenler oldu, sevmeyenler oldu ama karakteri ve varlığıyla bir aslında çizgi oluşturdu koleksiyon. Belki bu onu özel yapan ve farklı yapan tarafıdır diyebiliriz. Koleksiyon aslında ev olarak başladı, ev mobilyaları olarak başladı. Daha sonra 80'li yıllarda Türkiye'deki profesyonel hayatın gelişmesi, finans sektörünün biraz daha büyümesi ve çok sayıda profesyonel uluslararası şirketlerin burada kurulmasıyla ofis dünyası daha da zenginleşmeye başladı ve bizler de ofisin içinde daha profesyonel bir varlık kurmaya başladık. Yeni tasarımlar geliştirmeye başladık. <coughs> Şu anda ikisi de var. Ev mobilyaları da, ofis mobilyaları da yapılıyor. İkisi iki farklı dünya bizim için. Çünkü ev biraz daha insanların kendisi için ve kendi kurdukları bir dünya için alım yaptıkları bir karar. Ofis ise birisinin başkalarının kullanacağı mekan için seçmiş olduğu bir karar. Dolayısıyla alım sürecinde farklılık başlıyor. Ama birbirine yaklaştıran tarafları ise ofisler daha çok evlere benzemeye başladı. Şu anda bu çağın biraz yaratıcı dünyasının gelişmesi, aslında yaratıcılığın iş hayatına girmesiyle birlikte ofislerin o belki 80'lerde kalan gri, soğuk, biraz demode, biraz sıkıcı halleri daha canlı, neşeli, insanların keyifle gelmek isteyecekleri bir yerleri yaratmaya çalışan süreçlere dönüştü. Evi farklılaştıran bir kriter daha oluştu. Ofis ne kadar uluslararası bir benzerlik içindeyse ev biraz daha yerel bir çizgide ele alındı koleksiyon içinde. Faruk Malhan bunun üzerine ciddi çalışmaları ele aldı. Burada biraz antropolojisine baktı, biraz tarihe baktı, biraz Orta Doğu'daki belli şehirleri gezdi. Türkiye'nin Güneydoğu'daki şehirlerini gezdi. Türk evi nedir? Balkanlara gitti. Bütün buradaki yaşayan evlerin kültürü nedir? Buradaki yaşayan insanlar evinde neler yapıyor? Nasıl bir pratik içindeler ve mobilyaları nasıl olmalı? Bu sadece görseli değil aslında, sadece ornamentleri değil ama bütün kullanım biçimlerini de kapsadı. Dolayısıyla bir Türk evi demesek bile bu coğrafyanın evi kimliğiyle mobilyaları biraz daha şekillendirmeye çalıştı ki bir İtalyan mobilyasını alıp Türk evinin içine koymuş gibi olmasın. Hani buradaki insanların farklı oturma, kalkma, yemek yeme, sosyalize olma çeşitleri var ve ihtiyaçları var. Bunlara neler önerebiliriz yaklaşımıyla gelindi. Bu evi biraz daha ofisten farklı bir noktaya getirdi. Ofiste ise daha uluslararası genel kabullerin içinde aynı projeyi Paris'te de, Londra'da da, New York'ta da, İstanbul'da da görebileceğimiz bir yaklaşımda ofiste öyle gelişen bir gerçek. Bu da ikisini aslında birbirine benzeyen ama iki farklı kimlikte gelişmesine yol açtı.
Koleksiyon Mobilya'nın Bizim Evimiz teması altında kısa bir süre önce sunduğu yeni ev kreasyonu, taşıdığı yenilikçi izler kadar bünyesindeki sihirli sehpalara da dikkat çekiyor. Koleksiyon Mobilya'nın Bizim Evimiz teması altında kısa bir süre önce sunduğu yeni ev kreasyonu, taşıdığı yenilikçi izler kadar bünyesindeki sihirli sehpalarıyla da dikkat çekiyor.
Çok değişti. Türkiye'de belki son 5-10 senede çok şey değişti. Bunun hepimizin bildiği fazla sebepleri var. Yani artık görsel bir şekilde dünyanın her yerine ulaşılabilmesi çok önemli bir kriter. İnsanlar herkesin evini görüyor. Dolayısıyla televizyonda bir filmde seyrettiği evi eve özeniyor. Benim evim böyle olsun diyebiliyor. Sosyal medyada görebildiği, indirdiği videolar, bütün bunlar. Dolayısıyla insanlar artık her yerden besleniyor. Ve büyük şehirlere gelince bütün evler birbirine bir parça hatta benzemeye başlıyor bile. Belki yerel farklılıklar, belki ulaşabildikleri alımların farklılıkları var. Ama eskisinden çok farklı bir alıcı var bence. Ve şunu yapılmıyor, bir yerden gidelim her şeyi çözelim. Yerine beğendiği markadan bir şeyi, başka bir markadan başka bir şeye, bunları bir araya gelişindeki özeni belki kendisi yapıyor. Biz de bunu daha doğru da buluyoruz aslında. Hani takım önerdiğimiz çok şey var ve bunların hiçbirisi takım değil aslında. Birbirini takımlamayan, birbirini tekrarlamayan farklı parçalar. Ama bu olabileceği gibi buradan bir şey alıp başka bir yerden başka bir parça alıp birleştirmesi de güzel. Sonuçta biz sehpalardan başlayabiliriz. Sihirli kareler. Bunlar da Faruk Malhan'ın tasarımı. Burada aslında en eski ve en kare doğada olmayan galiba tek geometrik form. Bütün beşgenler var, üçgenler var, daireler var ama kare doğada yok. Yani Bal peteğinde bir beşgeni var, işte başka bir yerde bir üçgen çıkıyor karşımıza. Yani girildiği zaman, biyolojide de bakıldığı zaman, kimyada da bir sürü farklı geometrik şekillerin aslında doğada yer aldığını görüyoruz ama kare yok. Kare çok insan yapımı bir şey. Açıları birbirine eşit, bütün kenarları birbirine eşit bir form. Bu form aslında dinde de çok kullanılmış, çok absolut, kesin ve değişmez anlamına gelen sembolik anlamları çok olmuş bir şey. Faruk Malhan'ın bu çıkışı da aslında biraz bunların üzerinden oynayarak hani neler yapılabilir, o hafızayı alıp bugünün bir parçası nasıl taşınır diye yola çıktığı bir süreç. Burada da kareleri alıp yukarıda sehpanın kare bir çerçevesi var. Aşağıda da kare ama çaprazda giden bağlantıları var. Bu çapraz bağlantılar üstteki karenin ortasından geçen bir aks oluşturuyor. Ama sehpalar yan yana gelince yan yana gelen çapraz bantlar da kendi karelerini oluşturuyor. Öteki yönde bir damalı şekil oluşuyor. Dolayısıyla bir görsel oyun aslında. Herkesin kendi evinde nasıl farklı kuracağına açık ve bu kurmada da farklı geometrilerin çıkabildiği bir şekil.